Evet, bu oyunumuzun adı Bultak. Şekilleri buluyoruz ve kutumuzdan içeri atıyoruz. Kare oğlum o. Üçgen var mı orada bakayım? Evet, aferin sana. Başka? Evet, aferin. Evet. O nedir? Artı. Evet, artı var mı orada bakalım? Var orada oğlum. Deniz. Orada bak. Biraz önce atmaya çalıştığın yerde oğlum. Burada oğlum bak. Deniz bak burada. Bence öteki elini de kullan anneciğim. O nedir? Kare. Orada var mı sence kare? Bakalım. Yok. Çevirmelisin oğlum. Çevirmelisin. Hı. Aferin. Evet işte orada. Aferin sana. Ne düştü oğlum? Tamam, krakerini sonra yersin anneciğim. Hı. Tamam, ben alırım oğlum onu. Hadi sen şimdi diğer şekilleri at bakalım. Hı. Aa, yuvarlak mı düşmüştü? Bakalım. Evet, aferin sana. Başka? Başka ne var anneciğim orada bakalım. Hmm, nedir elindeki? Oo, beşgen mi? Evet, o nedir? O da beşgen. Evet, at bakalım. Aferin sana oğlum. Peki, başka ne var anneciğim? Beşgen, evet. Ne kaldı elimizde? Yıldız kalmış, evet. Orada sence yıldız var mı? Bence yok. Çevirmelisin oğlum kutuyu. Kutuyu çevir. Evet, aferin. Orada değil. Evet. Bakalım. Evet, orada. Aferin sana. <laughs> Evet. Anneciğim tamam, oturacağım ben. Ama önce kalanları atmalısın bence. Bakalım ne kalmış burada? Hadi kalanları da atalım. Kare. Var mı sence orada kare? Bence yok. Hadi çevir bakalım kutuyu.
Evet, aferin sana. Hadi bakalım. Evet. Evet anneciğim, orası atabilirsin. Aa, çok güzel. Hadi gönder oğlum. Aferin. Ne kaldı şimdi elimizde? Artı. Evet, at bakalım. Çok güzel. Aferin sana. Heh. Aferin. Bir tanecik yıldız kalmış elimizde. Sence burada yıldız var mı? Bence yok. Çevirmelisin kutuyu. Çevir bakalım. Evet. Nerede yıldız? Aferin. O zaman sana beş yıldız. Aferin Deniz'e. Alkış.